Ya Allah, Ya Rabbi, Ya İlahel Alemin, Ya Halık, bizleri ve nesillerimizi imana ve Kur'an'a hadim eyle. Namaza ve ibadete daim eyle. Ölümün ve hayatın fitnelerinden muhafaza eyle. Kabir ve cehennem azabından salim eyle. Bizleri sırat-ı müstakim olarak istikamet ver. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolundan ayırma. İman ve Kur'an nuru ile kalplerimizi aydınlat. Bizi nefsimizin şerrinden ve şeytanın vesvese ve fitnesinden muhafaza eyle. Ahir zamandayız ya Rab. Bizi Deccal'in ve Süfyan'ın fitnelerinden muhafaza eyle. Ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından daha hayırlı eyle. Hata ve kusurlarımızı bizlere göster ve onlardan bizi kurtar Allah'ım. Ömrümüzü uzun, rızkımızı bol, ilmimizi ve anlayışımızı ziyade eyle. Amin.